Sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere karakter görevleri nasıl tamamlanır, bir maçta tamamlamak mümkün mü? Bundan bahsetmek istiyorum ve bunu göstereceğim. Şimdi PES kısmına geliyoruz. Sağ kısımda hediye paketinin altında karakter görevleri bulunuyor. Burada birinci haftada 3 farklı görev var. Bu 3 farklı görevi bir maçta tamamlamayı göstereceğim. Baştan savma destek. Troy çevresinde 3 adet Troy polisi posteri elde et diyor. İkinci görevimiz gizem dolu tatlı bir kutu. Troy çevresinde donat mağazalarında 3 adet Cica morfin 100 milim elde et diyor. Üçüncü görev savunma planları. Troy karakolu çevresinde 3 adet Troy polisi savunma planı dosyası elde et diyor. Bu 3 farklı eşyayı bir maçta toplamayı göstereceğim sizlere. Şimdi hemen maçımıza geçelim. Buradan Troy haritasını seçiyorum. Solo ve eşleşmeyi kapatıyorum. Bu görevi tamamlamak için Chester bölgesine gideceğim. Chester bölgesinde bu karakol, donat malzemeleri burada bulunuyor. Şimdi Chester kısmına geçelim. Uzun mesafe olduğu için yarı yolda kaldık. Şimdi araçla devam edeceğiz yolumuza. Öncelikle polis karakoluna geçiş yapacağız. Şimdi Chester bölgesinde polis karakoluna geldik. Şu kısım polis karakolu. Şimdi öncelikle giriş kısmından giriyoruz. 3 tane posterimizi bulalım. Giriş kısmı bu şekilde. Polis karakolu bu. Birinci polis karakolundaki Troy posteri. Şimdi ikinciye geçiyoruz. İkinciyi de topladık. Üçüncüyü de topladık. Şimdi yerden plan bulacağız. Çatıya çıktığınızda burada savunma planı bulabilirsiniz. Şu an bir adet bulduk. İkinciyi alıyoruz. Üçüncüyü alıyoruz. Bu arada bot geldi. Tamamdır. Şu an 3 tane de planımızı aldık. Bunlar çantada gözüküyor mu? Gözüküyor. 3 posterimizi aldık. 3 tane de planımızı aldık. Şimdi morfinlerimizi bulacağız. Gördüğünüz üzere donat mağazasına da geldik. Onu da şöyle haritadaki yerinde bir gösterelim. Bu şekilde. Şu an 2 tane bulduk. Bu şehirdeki 3 tane donut mağazasını gezeceğiz. İkincisi de hemen hemen aynı sokakta. Onun da yerini gösterelim.
Gördüğünüz üzere Red Donut yazıyor zaten üstünde. Bunu masanın üstünde buluyorsun. İki tane de buradan bulduk. Bu eşyadan fazla taşınamaz diyor. Yer kalmamış. Atarız. Fazla fazla toplayalım. Çünkü görevi tamamladığımız için fazlasını aldırtmıyor. Şu an 3 tane poster, 3 tane morfin, 3 tane de planımızı aldık. Bunu en kolay bu Chester bölgesinde yapabilirsiniz. Adam geliyor. Bot. Şimdi maçtan çıkalım. Görevimiz tamamlanmış mı? Bakalım. Kendimi patlatıyorum. PES kısmına geldiğimizde burada 3 görevi tamamladığımızı görebilirsiniz. İlkin polis karakoluna gittik. Posterlerimizi aldık. Buradan alalım. Level 1 diyor. Tamamdır. Sonrasında morfinimizi de aldık. Hatta 4 tane bulduk. Bunu da o donut mağazasına girdiğinizde masanın üstünde buluyorsunuz. Yerde bulmak mümkün değil bunu. Posterleri duvardan buluyorsunuz. Planları çatıda buluyorsunuz polis karakolunun. Bu donut mağazasına girdiğinizde morfinleri de masanın üstünde buluyorsunuz. Şimdi bunu da alalım. Tamamdır. Savunma planları. Bunu da aldık. Videoda ilkin polis karakoluna gittim. İlk girişten girdik. 3 tane posterimizi duvardan aldık. Sonrasında polis karakolunda çatıya çıktık. Yerden, daha doğrusu yerde denilemez. Ufak duvarlar var. Ufak duvarların üstünde bulunuyor bu planlar. Yerde de var, duvarın üstünde de var. Duvarın üstünde daha çabuk göze çarpıyor. Oradan da planınızı alıyorsunuz. Sonrasında donut mağazasına gidiyorsunuz. Mağazada da yerde bulunmuyor bu morfinler. Mağazaya girdiğinizde masa var. O masanın üstünde buluyorsunuz. Bu şekilde tamamlıyorsunuz. İkinci hafta görevleri için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci haftanın görevlerini de paylaşacağım. Şimdiden seviliyorsunuz. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.